Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte Minecraft One Block Skyblock'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki en son bölümde buraya hayvanlarımızı artık çok güzel bir şekilde ayrıştırmıştık görmüş olduğunuz gibi. Bir önceki bölüm birazcık kısa oldu. Bu bölüm onu telafi edeceğim. Şöyle yumurtalar alalım. Bayağı bir yumurta var. Bunları koyun için ayrı ayrı yapacaktık. Onu hatırlatmak istedim. Koyun için bu bölümde ayrı ayrı yapacağız. Şu yumurtaları da alalım. Güzel. Şimdi atalım bunları. Güzel bir tane civciv çıktı. Şimdi mavi yumurtaları da atacağız. Bakalım çıkacak mı? Çıkmadı bundan. Olsun. Bu bölümde bayağı işimiz var arkadaşlar. Öncelikle tarlayı birazcık düzelteceğim. Aklımda daha güzel bir tarla plan fikri var. Şu domuzu da artık göçe yollasak mı ya? Zaten havuç çıktı yok. Bir tane domuzumuz kalmış. Hakikaten diğer domuzlara ne oldu ya? Diğer domuzlar galiba Allah'a emanet. Neyse o zaman bunu da ben göçe yolladım arkadaşlar. Şimdi şu tarlayı bir alalım öncelikle. Bayağı bir büyümüş. Bu tarlayı birazcık değiştireceğiz arkadaşlar. Daha güzel yapacağız. Şu karpuz kabak bölümünü değiştireceğim. Bir de bize artık biliyorsunuz ki bir önceki bölümde buz çıktı. Yani sınırsız suyumuz var. Tarlayı bir istediğimiz kadar genişletebiliriz. Ama bana toprak lazım. Neden lazım biliyor musunuz? Çünkü koyun için bir yer yapacağız, hatırlatmak isterim. Şimdi önce burayı iptal ediyoruz. Tamam, tohum oraya düşmemiş. Sonra şuraya zıplıyoruz. Buraları bozmamız lazım. Bozalım önce. Çünkü bak buraya kabak, buraya karpuz ekeceğiz. Şu iki yerde de büyüyecekler. Bayağı ikisinden de toplayacağız. Hasat edeceğiz arkadaşlar. Yine konuşamıyorum. Her <laughs> videoda olduğu gibi konuşamıyorum. Şimdi bunların hangisi karpuz, hangisi kabak? Tamam, karpuz bunlar. 3, 4, 5. Bunlar da kabak arkadaşlar. Ben o zaman şu 9 taneyi şuraya ekeceğim. Yetecek mi? O tam yetti. Şimdi buraya 5 tane de kabak tohumu getirelim. Bir de gece oluyor. Gitmişken de uyuyalım ya. Kabak tohumlarını getirdim ve şöyle ektim. Artık burası full kabak. Burası ise full karpuz olacak. Ortada büyüyecekler. Onları toplayacağız. Şu tarlamız da sürekli büyüyor. Bunları da toplayalım. Bu bölümde tamam. Şu an tarla işimiz bitti arkadaşlar. Bu kadar da çok üstünde durmayacağım. Şu evde öncelikle şuraları çit yapmıştık camımız yok diye. Artık kumumuz var. Ben oraları cam yapacağım. Birazcık toplayalım. Bence bu kadar 7 tane yeterli olur mu? 4 tane burada var. 2 arkada. 2 orada yok. 7 tane yetmez ya. Biraz daha toplayalım. Bir 10 tane toplayalım. Aa şurada bak buğday var. Buğday almayı unutmuşuz, düşmüş. Tamam. Şimdi bir de inekleri çoğaltalım arkadaşlar. İnekler üzerinde gideceğim ben. Şöyle ineklere geldik. Şunları çoğalttık. Şimdi diğer inekleri de çoğaltacağım. Gelin bakalım. Tamamdır. Bakalım yavrumuz güzel. Tavukları hatta çoğaltalım.
Gelin bakalım, siz de bir çoğaltalım bir tur. Şöyle. Eyvah, bir tane tohumu fazla bastık yanlışlıkla. Olsun, yapacak bir şey yok. Size 2 tane basalım. 3 tane var çünkü. Bir tanesini yanlış bastım. Bir de yumurta atalım, yok çıkmadı. Bu bölümde dediğim gibi bayağı bir işimiz var. Şu mantar göçlerinden de artık bir an önce kurtulmam lazım. Çok kötü ya. Vallahi çok kötü. Öncelikle 10 tane kumu koyduk. Odun sıkıntımız yok. Artık kömür kullanmamıza gerek. Yani kullanalım kömür ya. Niye? Odun kömür yaparız en kötü zaten. Yarısını ver bize. Diğer yarısı da ne olur ne olmaz kalsın orada. Şu tohumu koyayım şuraya. Nerede bizim ıvır zıvır şeyimiz? Şuraları da inekleri çoğaltalım. Şuralara eşya çerçeveleri yerleştireceğim. Bende deri var mı peki? 13 tane var. Bence şimdilik yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane eşya çerçevesi yapacağız. Şöyle ayıralım. Bize çubuk lazım. Meşe tahta kullanmayalım. Biraz meşe tahtamız az. Ladinimiz çok. Ladini kullanalım. Ladin bol. Çubuk yaptık. Dur, 11 tane değil, 7 tane. Tamam, eşya çerçevelerini yerleştiriyorum teker teker. Şimdi burada madenler var ya. Buradan bir tane demir almayalım da kömür alalım. Ya da amatist alalım ya. Kömür de lazım oluyor. Amatist şu an kullanmayız. Neye kullanacağız gerçi, daha doğrusu onu söyleyeyim. Buraya da bloklar için çakıl. Çakıl hiçbir zaman kullanmayız. Çakıl. Buradan da ne koyalım biliyor musunuz? Meşe fidanı. Zaten bolca var. Buradan bir tane meşe tahta ver. Meşe tahtayı koyalım. Buradan taş vereceğiz zaten. Taş sandığı. Buradan da bir tane yay ver ona. Yay çıkıyor iskeletlerden. Bir tane de buradan ıvır zıvırlı kil. Kil topumu. Hadi çakmak taşı yapalım ya. Hadi çakmak taşını koyduk. Bu arada şimdi fark ettim 10 tane yetmeyecek gibi. Ben birazcık daha toplayayım. Kum. 10 tane cam yetmez oraya. Şurayı burada birazcık ilerleteceğiz arkadaşlar. Şu anda cidden komşu müzik dinliyoruz komşu. Aa, dediğim anda <laughs> kapattı. Dediğim anda kapattı müziği. Tam videoyu iptal edecektim, müziği kapattı. Çok iyi, çok iyi. Allah şükürler olsun, müziği kapattı. Videoya devam edebileceğiz. Camları ben yerleştiriyorum o sıra arkadaşlar. Şurada bir yukarıya koyacağız. Bir de buraya koyacağız. Ben şunları bir yerleştirip geliyorum. Arkadaşlar tekrar başladı. Müzik dinlemeye tekrar başladı. Videoyu iptal edebilirim eğer videoya çok yansır mı bilmiyorum. Bir bakacağım şimdi yansıyor mu yansımıyor mu. Çok yansımıyorsa iptal etmeyeceğim, devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar kayıt işlemini tekrar başlattım. En son koyunlara çember falan yapacaktım. Kayıt durmuş. Bir sürü konuştum ben orada. Kayıt durmuş yani, şimdi tekrar takip edeceğim. Eğer durarsa bir sıkıntı var demektir.
Bir dursun. Duracak mı? Kontrol edelim. Ben de o sırada şu çemberi yapacaktım arkadaşlar. O çembere koyunlarımızı yerleştirecektik. Tekrar bunları anlatmak zorunda kaldım. Yapacak bir şey yok. Ben buraya koyunlarımızı yerleştirip yer yapacağım. Dur şunları yumurtayı da atalım. Tamam. Hemen buraya bir çember yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bizim tarla <laughs> diyorum ya. Koyunları yapacağım yer bitti ve çimen yayılmaya başladı. Bu yeri yaptık. Etrafını çerçeveleyeceğiz ve şuralardan çok güzel yerlere gitmek planlıyorum arkadaşlar. Aklımda öyle bir proje de var. Evet arkadaşlar, şimdi ben de şu yemek stoğumuzu dolduralım artık yavaştan. Şurada videonun sonunu getirelim. Dur şunları şöyle koy, tamam. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.